Herkese merhaba, ben Özgül, mutfağıma hoş geldiniz. Canınız pasta çektiğinde sizi asla yormayacak ve lezzeti de bir o kadar muhteşem olan bir tarif. Genelde evde bulunan malzemelerle yapılıyor. Yapması gerçekten çok kolay. Kremalı pratik pasta yapıyoruz bugün. Dilerseniz kısaca malzeme listesine bir göz atalım.
Kremalı pratik pasta tarifi için gerekli olan malzemeler: keki için 2 adet yumurta oda sıcaklığında, 1 çay bardağı toz şeker, yarım su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı un. Kreması için gerekli olan malzemeler: 2 su bardağı süt, 1 çay bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı tepeleme nişasta, 1 yemek kaşığı tepeleme un, 100 gram beyaz çikolata, 200 gram krema. Üzeri için isteğe bağlı kakao, antep fıstığı. Karıştırma kabımızın içine yumurtamızı, toz şekerimizi ve vanilya şekerimizi alıp yumurtalarımızın rengi beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Sıvı yağı ve suyu da ekleyip kısaca çırpıyoruz. Unu, kakaoyu, kabartma tozunu da elekten geçirip kek harcımızın içine ilave edip çırpıyoruz.
Tart kalıbımızı güzelce yağlıyoruz ve un yerine kakao serpiyoruz. Kakaolu keklerde eğer un kullanırsanız beyaz un lekeleri oluyor ve güzel durmuyor. O yüzden ben kakao kullanıyorum. Yine tabii ki siz bilirsiniz. Kekimizi tart kalıbımıza boşaltıyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecelik fırında kekimiz pişene kadar pişiriyoruz. Tenceremizin içine yumurta sarısını, şekeri, nişastayı, unu, sütü koyup sürekli karıştırarak pişiriyoruz. İneceğine yakın beyaz çikolatayı da ekleyip ocağın altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Kekimizi kalıbımızdan çıkartıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Soğumuş olan pudingimizin içine sıvı kremamızı da ekleyip mikserle kıvam alıncaya kadar çırpıyoruz.
Fırından çıkarttığımız kekimizin ortasına kremamızı döküyoruz ve buzdolabında soğumaya bırakıyoruz. Üzerini dilediğimiz gibi süsleyip servis tabağına alıyoruz.
Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bu tür videoların daha çok olmasını istiyorsanız destek olup videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bolca paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.